Akıllı seçimler yapmak. İnsan günlük hayatta birçok seçim yapar. Bunlar çoğunlukla onun o anki ihtiyaçlarıyla ilgilidir. İleriki günler düşünülerek seçim yapılmamıştır ve o yüzden hayatta zorlanmaktayız. Onun için bugünü olduğu kadar yarınları da düşünerek seçimler yapmalıyız. O arada geçmişte yaptığımız hataları bir kez daha yinelememelidir. İnsan seçimler yapmakta acelecidir, her şey bir an önce olsun, hiç beklemesin. Bu tabii ki mümkün değil. Bugünü ve yarını düşünerek hareket etmeliyiz. Hem kendimiz için hem de yaşadığımız toplum için en uygun olanı seçmeliyiz. Buna akıllı seçimler denir. İlerisini görebilenler en çok yarar getiren seçimler öncelik vermişlerdir. Çocuğumuz için hep en iyisini isteriz. Ama bir şeyi gözden kaçırmaktayız. Kısa an mutluluklar için çocuğumuzun geleceğini zorlaştırıyoruz. Biz yapmayız diyorsunuz. Yapıyorsunuz hem de farkına varmadan. Çocuğunuzu her durumda haklı görüyorsunuz. Zahmete katlanıp konunun diğer muhataplarıyla görüşmeyi yapmayı göz ardı ediyorsunuz. Bu da yanlış ve yanlı kararlar almanıza sebep oluyor. Lütfen bu yanlıştan dönelim, önce kendimizde, sonra eşimizde, sonra çocuklarımızda ve etrafımızda bu yeni ve güzel anlayışı yerleştirmeyi unutmamalıyız. Bir sorun çıkınca tüm soruna sebep olan yandaşları dinlemeli. Aynı ortamda bulunarak konuyu tartışmalı. Sinirlenmemeli ve sabırla önce karşı tarafı dinlemeliyiz. Sonra sözü ele alıp kendi beklenti ve görüş açımızı belirtmeliyiz. En sonda ortak tutum ne olabilir diye kafa yormalı ve hepiniz için en uygun seçeneği tercih etmelisiniz. Uygun ve huzurlu yaşam için seçimlere dikkat. Kolay gelsin.